Kediler neden bunları yapar? Kedi davranışlarının anlamları. Kedilerin kendi gizli dilleri olduğunu biliyor muydunuz? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Kediniz bu davranışlarda bulunuyor mu? İşte bu davranışların anlamları. Kediniz kafasını size sürtüyorsa, sizi seviyor ve bu insan benim diye işaretliyor. Kediler koku bezleriyle sahiplerini işaretler. Evet, artık resmen onun oldunuz. Yavaşça göz kırpıyor mu? Bu kedice seni seviyorum demek. Tüylerle kaplı bir öpücük gibi düşünün. Hatta buna kedi öpücüğü deniliyor. Aniden enerji patlaması zoomies olarak bilinir. Kediler fazla enerjiyi atmak için bir anda çılgınca koşar. Merak etmeyin, kedi sadece fazla enerjisini atıyor. Kuyruklarını kaldırıp titretiyorsa sizi gördüklerine çok seviniyorlar. Mutluluk dansı gibi bir şey. Unutmayın, onların dünyadaki tek iletişimde olduğu varlık sizsiniz. Eğer size sırtlarını dönüp oturuyorlarsa, size tamamen güveniyorlar demektir. Siz onların güvenli bölgesisiniz. Eğer kedinizin kulakları geriye doğru yatmışsa, bu onun kendini tehdit altında hissettiğini ya da sinirli olduğunu gösterir. Bu durum, saldırganlığın veya korkunun habercisi olabilir. Saklanma. Kediniz normalden daha fazla saklanıyorsa bir sağlık sorunu olabilir ya da ağrı çektiğini anlayabilirsiniz. Kedinizin yaptığı ilginç şeyler neler? Yorumlarda bizimle paylaşın. Tüy yumağı arkadaşınızı daha iyi anlamak ister misiniz? Takip butonuna basın.